Pasha Fencer oyunu için elmas nasıl alınır ve nasıl yüklenir? Öncelikle ByNoGame nokta com'a üye girişi yapın. Hesap bilgilerinizi doldurarak girişinizi tamamlayın. Ana sayfanın üst kısmında bulunan oyunlar sekmesine tıklayın. Açılan sayfada Pasha Fencer'ı seçerek devam edin. Listeden satın almak istediğiniz elmas miktarını seçerek sepetinize ekleyin. Sepete git butonuna tıklayın. Alışverişi tamamlaya tıklayın. Siparişlerime tıklayarak devam edin. Kodunuzu kopyalayın. Pasha Fencer resmi web sitesine girip hesap bilgileriniz ile giriş yapın. Açılan sayfada serverınızı ve karakterinizi seçin. Ardından kod penceresinde ikinci sırada bulunan seri kodunuz ve ilk sırada bulunan pin kodunuzu girin. Son olarak doğrulama kodunu da yazarak onaylayın. Pasha Fencer elmas yükleme işlemi başarıyla tamamlandı. Keyifli oyunlar dileriz.